Karaağaç Zeynel Vidat Kırmızıoğlu İlkokulu bayram coşkusunu öğrencileri, öğretmenleri ve velileriyle birlikte büyük bir heyecanla kutladı. Okul müdürü Sinem Kaymak, müdür yardımcısı Derya Kına ve okulun özverili öğretmen kadrosu öğrencilerle birlikte unutulmaz bir bayram etkinliğine imza attı.
İlk sayfada dört mutlu göz, karşılaşan bakışlar.
Etkinlik öğrencilerin hazırladığı şiirler, halk oyunları ve müzik gösterileriyle renklendi.
Elden ele dolaşır yüzyıllardan beri değişmeden bir tek kelimesi.
Miniklerin sergilediği performanslar izleyicilerden büyük alkış aldı.
Bu aşk alfabesi.
Bayramın birlik, beraberlik ve sevgi dolu atmosferi okul bahçesini adeta bir şenlik alanına çevirdi.
Bambaşkadır her sayfası, bazen dudaklar birleşir. Gözyaşları yetmez bazen, bazen bir tek söz yetişir. Elden ele dolaşır yüzyıllardan beri değişmeden bir tek kelimesi. Kim yazmış, kim çizmiş, kim basmış belli değil, hecelenir bu aşk alfabesi. Son sayfası, son sayfası, bilmem neden koparılmış. Çok aradım bu sayfayı, yazık hiç gören olmamış. Herkes kendi gönlünce yazsın bu sayfayı, ister açsın, isterse kapatsın.
Okul müdürü Sinem Kaymak yaptığı konuşmada çocuklarımızın bayramları coşkuyla yaşaması, milli ve manevi değerlerimizi benimsemeleri açısından çok önemli. Bu güzel günde emeği geçen tüm öğretmenlerimize ve katılım gösteren velilerimize teşekkür ediyorum dedi. Kaymak konuşmasına şöyle devam etti.
Sevgili çocuklar, sizler barışın, kardeşliğin ve umudun simgelerisiniz. Bugün burada attığınız her adım, söylediğiniz her şarkı, sergilediğiniz her gösteri yarın Güçlü, aydınlık Türkiye'sinin ayak sesleridir. Ben bir İzmir çocuğu olarak bu Atatürk sevgisiyle büyüdüm ve bu Atatürk sevgisini ruhumda ve damarlarımda hissettim. Evlatlarım olarak gördüğüm siz öğrencilerimin de Atatürk sevgisi ve ruhunu hissetmeniz için bu güzel okulumda hep ilk önceliğim olmuştur. Sizlerin iyi bir eğitim alarak milli ve manevi değerlerle yetişmeniz bizim en büyük sorumluluğumuz ve önceliğimizdir.